Denizler Altında Yirmi Bin Fersah. Yazan Jules Verne. Birinci Kısım. Birinci Bölüm. Yüzen Kayalık. bin sekiz yüz altmış altı yılına tuhaf bir olay, şüphesiz kimsenin unutmadığı, açıklanamamış ve açıklanamaz bir fenomen damgasını vurmuştu. Liman kentlerinde yaşayan insanları heyecanlandıran ve kıtaların iç bölgelerindeki nüfusun zihnini kızıştıran söylentilerden bahsetmesek bile, denizcilerin özellikle heyecanlanmış olduğu bir gerçekti. Avrupalı ve Amerikalı tüccarlar, armatörler, büyük gemi kaptanları, dümenciler ve gemi süvarileri, her milletten deniz subayıyla her iki kıtada yer alan çeşitli devletlerin hükümetleri bu olayla en üst derecede ilgileniyordu. Nitekim bir süredir pek çok gemi denizde muazzam bir şeyle, uzun füze şeklinde, kimi zaman forforışıl, bir balinadan kat be kat büyük ve hızlı bir nesneyle karşılaşıyordu. Bu nesnenin ortaya çıkışına dair çeşitli güverte jurnallerine kaydedilen olgular, söz konusu nesnenin veya varlığın yapısı, hareketlerindeki görülmemiş hız, devinimindeki hayret verici güç ve doğuştan sahipmiş gibi göründüğü eşsiz canlılıkla uyum içindeydi. Şayet bu bir balinaydıysa, hacim olarak bilimin bu zamana kadar sınıflandırmış olduğu bütün balinaları geçiyordu. Ne Cuvier, ne Lacépède, ne Bay Dumeril, ne de Bay Quatrefages görmedikçe, yani kendi bilim adamı gözleriyle görmedikçe böyle bir canavarın varlığını kabul ederdi. Çeşitli zamanlarda yapılmış gözlemlerin ortalamasını alsak bile, aynı zamanda bu nesneye iki yüz ayaklık bir uzunluk atfeden ürkek değerlendirmeleri reddedip, aynı nesnenin bir mil genişliğinde ve üç mil uzunluğunda olduğunu iddia eden abartılı fikirleri de bertaraf edersek, bu fenomenal varlığın bugüne kadar balık bilimciler tarafından kabul edilen bütün boyutları fazlasıyla aştığı kabul edilebilirdi. Tabii eğer böyle bir şey gerçekten vardıysa. Oysa böyle bir şey vardı. Olayın kendisi inkar edilemezdi. İnsan beynini mucizelere inanmaya iten o malum eğilimi de hesaba katarsak, bu doğaüstü varlığın ortaya çıkışının bütün dünyada nasıl bir heyecan yarattığı anlaşılacaktır. Bu varlığı efsaneler kategorisine sokmaktan vazgeçmek şarttı. Nitekim yirmi Temmuz bin sekiz yüz altmış altıda Kalkuta ve Burnah Buhar Navigasyon Şirketi'ne ait Governor Higginson adlı buharlı, bu hareketli kütleye Avustralya'nın doğu kıyılarına beş mil mesafede rastlamıştı. Kaptan Baker önce varlığı bilinmeyen bir kayalıkla karşılaştığını düşünmüştü. Hatta varlığı açıklanamayan nesneden fışkıran iki su sütunu ıslık çalarak havada yüz elli ayak yükseldiğinde kaptan kayalık olduğuna inandığı nesnenin tam yerini belirlemeye hazırlanıyordu. O halde söz konusu kayalık bir gayzerin aralıklı patlamalarına tabi olmadığı sürece, Governor Higginson hiç şüphe yok o zamana kadar bilinmeyen, hava deliklerinden hava ve buharla karışık su sütunları fışkırtan bir su memelisine rastlamıştı.
Benzer bir olay aynı yılın Temmuz ayının yirmi üçünde Pasifik sularında Batı Hindistan ve Pasifik Buharı Navigasyon Şirketi'ne ait Cristobal Colon tarafından da gözlemlenmişti. O halde bu olağanüstü balina bir yerden başka bir yere şaşırtıcı bir süratle gidebiliyordu. Zira üç günlük bir süre zarfında Governor Higginson'la Cristobal Colon aynı balinayı haritada aralarında yedi yüz fersahı aşan bir mesafe bulunan iki farklı noktada görmüştü. on beş gün sonra o noktanın iki bin fersah ötesinde milli şirkete ait Helvetia ile Royal Mail'e ait Shannon, Atlantik'in Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa arasında kalan kısmında ters istikametlerde yol alırken canavarın sırasıyla kırk iki derece on beş dakika kuzey enleminde ve Greenwich meridyeninin altmış derece otuz beş dakika batı boylamında görüldüğünü haber verdi. Aynı anda gelen bu gözlemlere dayanarak memelinin minimum uzunluğunun üç yüz elli İngiliz ayağından fazla olacak şekilde hesaplanabileceği düşünüldü. Zira her ne kadar Shannon'da Helvetia'da baş bodoslamadan kıç bodoslamaya kadar yüz metre uzunluğunda olsa da boyları söz konusu memeliden kısaydı. Oysa Aleut Adaları civarında gezinen ve dünyanın en uzun balinaları olan Kulammak ve Umgulluk'in uzunluğu elli altı metreyi geçmiyordu ki bu uzunluğa eriştikleri bile şüpheliydi. Arka arkaya gelen bu raporlar, Pirer Transatlantiği'nin güvertesinden yapılan yeni gözlemler, Inman hattına ait Etna ile canavar arasındaki çarpışma, Fransız fırkateyni Normandiya'nın subayları tarafından düzenlenen tutanak, Lord Clyde'ın güvertesinde Commodore Fitzjames'in kurmay heyeti tarafından yapılan çok ciddi bir koordinat hesabı kamuoyunu derinden sarstı. Lakayt mizaçlı ülkelerde bu fenomenle alay edildi. Ancak ciddi ve pratik mizaçlı ülkeler olan İngiltere, Amerika ve Almanya bununla çok yakından ilgilendi. Bütün büyük merkezlerde canavar moda haline geldi. Kahvelerde onunla ilgili şarkılar söylendi. Gazetelerde onunla alay edildi. Tiyatro sahnelerinde canlandırıldı. Bulvar gazetelerine her renkten haber yumurtlamak için gün doğdu. Yüksek kutup bölgelerinin yaman mobidiki olan beyaz balinadan tutun da dokunaçlarıyla beş yüz tonilatoluk bir gemiyi sarmalayıp okyanusun derinliklerine sürükleyebilen ölçüsüz boyutlardaki kraken'e kadar bütün hayali ve devasa varlıkların baskıları tükenen gazetelerde yeniden ortaya çıktığı görüldü. Hatta eski çağlara ait tutanaklar, bu tür canavarların varlığını kabul eden Aristoteles ve Plinius'un görüşleri, ardından Piskopos Pontoppidan'ın Norveç izlenimleri, Paul Egede'nin anlatıları ve nihayet Bay Harrington'ın bin sekiz yüz elli yedide Kastilya'nın güvertesindeyken o zamana kadar sadece Le Constitutionnel'in sularında dolaşan o muazzam yılanı gördüğüne yemin ettiği ve iyi niyetinden kimsenin şüphe etmediği raporları yeniden yayımlandı.
Bunun üzerine ilmi cemiyetlerde ve bilimsel gazetelerde inananlarla inanmayanlar arasında sonu gelmez bir polemik başladı. Canavar meselesi bütün zihinleri kızıştırdı. Mizahı meslek edinmiş gazetecilerle münakaşa eden bilimi meslek edinmiş gazeteciler, bu unutulmaz muharebe sırasında oluk oluk mürekkep akıttı. Hatta birkaçı iki üç damla kan da akıttı. Zira deniz yılanından yola çıkıp en rencide edici şahsi saldırılara giriştiler. Altı ay boyunca bu savaş bir bu tarafa bir o tarafa gitti geldi. Basın, Brezilya Coğrafya Enstitüsü'nün, Berlin Kraliyet Bilimler Akademisi'nin, Britanya Cemiyeti'nin, Washington'daki Smithson Enstitüsü'nün yayın organlarının başyazılarına The Indian Archipelago, Başrahip Moigo'nun Kozmos'uyla Petermann'ın Mitteilungen'i arasındaki tartışmalara, Fransa ve dünyadaki en önemli gazetelerin bilimsel yazılarına bitmek tükenmek bilmeyen bir canlılıkla cevap yetiştiriyordu. Bu nüktedan yazarlar, canavarın varlığını inkar edenler tarafından atıfta bulunulan Linnaeus'a ait bir cümleyi hicvederek, doğanın gerçekten de ahmaklar yaratmadığını öne sürüyor ve çağdaşlarını krakenlerin, deniz yılanlarının, Moby Dick'lerin varlığını ve hezeyan halindeki denizcilerin diğer ipe sapa gelmez kuramlarını kabul ederek doğayı yalancı çıkarmamaya davet ediyorlardı. Son olarak bütün bunlar yetmiyormuş gibi herkesin çekindiği Mizah dergisinde yayımlanan bir makalede derginin en sevilen redaktörlerinden biri tıpkı Hippolytus gibi canavara hücum etmiş, ona son bir darbe indirmiş ve onu herkesin katıldığı şen kahkahalar içinde yere sermişti. Mizah bilimi yenmişti. bin sekiz yüz altmış yedi yılının ilk aylarında unutulmuş gibi görünen mesele, şayet yeni olgular kamuoyunun dikkatine sunulmamış olsa hiç de yeniden alevlenecek gibi durmuyordu. Artık çözülmesi gereken bilimsel bir problem olmaktan çıkmış, sakınılması gereken gerçek ve ciddi bir tehlike haline gelmişti. Mesele yeni bir doğrultuya yönelmişti. Canavar yeniden adacık, kaya ve kayalık haline gelse de, bu sefer yeri tespit edilemeyen ve ele geçirilemeyen yüzen bir kayalık olmuştu. beş Mart bin sekiz yüz altmış yedi'de geceliğin yirmi yedi derece otuz dakika enleminde ve yetmiş iki derece on beş dakika boylamında bulunan Montreal Ocean şirketine ait Moravian, Sancak Kıç tarafından hiçbir haritanın belirtmediği bir kayaya çarptı. Gemi rüzgarın ve dört yüz beygir gücündeki buharının çifte etkisiyle on üç deniz mili bir hızla ilerlemekteydi. Üstün nitelikteki omurgası olmasa bu çarpışmayla yarılacak Moravian'ın Kanada'dan getirdiği iki yüz otuz yedi yolcusuyla birlikte batacağına hiç şüphe yoktu. Kaza gün ağarmaya başladığı sırada sabah saat beşe doğru meydana gelmişti. Nöbetçi subaylar geminin kıç tarafına koşmuş ve bütün okyanusu olabilecek en titiz bir dikkatle araştırmıştı. Ancak üç gomina genişliğinde büyük bir anafor dışında hiçbir şey görmemişlerdi. Sanki su tabakaları şiddetle çırpılmış gibiydi. Kazanın olduğu yerin koordinatları tam olarak hesaplandı ve Moravian görünür bir hasarı olmaksızın yoluna devam etti.
Gemi deniz altında bulunan bir kayaca veya büyük bir gemi enkazına mı çarpmıştı, bu hiç bilinemedi. Ancak geminin karinası üzerinde çekek havuzunda yapılan incelemeden sonra omurganın bir bölümünün kırıldığı anlaşıldı. Başlı başına son derece vahim olan bu olay, şayet üç hafta sonra tıpatıp aynı koşullarda tekrar etmeseydi, belki de diğer pek çok olay gibi unutulup gidecekti. Fakat bu sefer yeni çarpışmanın kurbanı olan geminin milliyeti ve söz konusu geminin ait olduğu şirketin şöhreti sayesinde olay muazzam bir yankı uyandırdı. Ünlü İngiliz armatör Cunard'ın adını bilmeyen yoktur. Bu zeki sanayici bin sekiz yüz kırkta Liverpool'la Halifax arasında dört yüz beygir gücünde çarkları olan ve bin yüz altmış iki tonilatoluk üç ahşap gemiyle bir posta servisi kurdu. sekiz sene sonra şirketin mal varlığına altı yüz elli beygir gücünde ve bin sekiz yüz yirmi tonilatoluk dört gemi, iki sene sonra ise güç ve tonilato olarak daha da üstün iki gemi daha eklendi. bin sekiz yüz elli üçte resmi mektup taşıma imtiyazı kısa süre önce yenilenmiş olan Cunard şirketi mal varlığına sırasıyla Arabiya'yı, Persiya'yı, China'yı, Skotya'yı ve Java'yı ve de Rusya'yı ekledi. Bütün bu gemiler Great Eastern'dan sonra denizlerde seyreden en geniş ve en süratli gemilerdi. Böylece bin sekiz yüz altmış yedi yılına gelindiğinde şirketin elinde sekizi çarklı, dördü pervaneli olmak üzere toplam on iki gemi bulunuyordu. Bu son derece yoğun ayrıntıları vermemin nedeni, bütün dünyanın zeki idaresiyle tanıdığı bu deniz taşımacılığı şirketinin önemini herkesin iyice kavramasını sağlamaktır. Hiçbir okyanus ötesi denizcilik şirketi bu kadar büyük bir ustalıkla yönetilmemiş, hiçbir iş bu kadar çok başarıyla taçlandırılmamıştır. yirmi altı yıldan bu yana Cunard gemileri iki bin defa Atlantik'i geçmişti ve hiçbir seyahat iptal edilmemiş, hiçbir gecikme yaşanmamış, hiçbir mektup, hiçbir yolcu, hiçbir gemi kaybedilmemişti. Nitekim Fransa'nın güçlü rekabetine rağmen son yıllarda resmi kayıtlara göre yolcular hala Cunard hattını diğer bütün hatlara tercih etmekteydi. İşte bütün bunları bildikten sonra kimse bu şirketin en güzel buharlı gemilerinden birinin başına gelen kazanın dünyada uyandırdığı yankının boyutları karşısında hayrete düşmeyecektir. Denizin sakin, rüzgarın hafif olduğu on üç Nisan bin sekiz yüz altmış yedi günü, Scotia on beş derece on iki dakika boylamında ve kırk beş derece otuz yedi dakika enleminde bulunuyordu. Gemi bin beygir gücüyle on üç virgül kırk üç deniz millik bir hızla ilerliyordu. Geminin çarkları denizi kusursuz bir düzenlilikle dövüyordu. Geminin o sıradaki su çekimi altı metre yetmiş santimetre, yer değiştirme hacmi ise altı bin altı yüz yirmi dört metreküptü.
Akşamüstü saat dört on yedide büyük salonda toplanan yolcuların yemek yediği sırada Scotia gövdesine kıç tarafından ve iskele tarafındaki çarkın biraz gerisinden sonuçta pek de hissedilmeyen bir darbe aldı. Scotia bir şeye çarpmamıştı. Eziciden ziyade kesici veya delici bir alet Scotia'ya çarpmıştı. Çarpışma o kadar hafif hissedilmişti ki güverteye çıkan mürettebatın çığlığı olmasa gemide hiç kimse endişe duymayacaktı. Batıyoruz! Batıyoruz! Başta yolcular çok korkmuştu. Ancak Kaptan Anderson onları sakinleştirmekte acele etti. Nitekim tehlike çok yakında olamazdı. Su geçirmez bölmelerle yedi kompartımana bölünmüş olan Scotia her türlü sızıntıyı zarar görmeden göğüsleyebilirdi. Kaptan Anderson derhal ambara indi ve beşinci kompartımanın su aldığını ve su baskınının hızına bakılırsa sızıntının hatırı sayılır seviyede olduğunu tespit etti. Neyse ki kazanlar bu kompartımanda değildi, yoksa ateş hemen sönerdi. Kaptan Anderson derhal gemiyi durdurttu ve mürettebattan biri zarar tespiti yapmak üzere suya daldı. Birkaç dakika sonra buharlı geminin karinasında iki metre genişliğinde bir delik olduğu tespit edildi. Böyle bir deliği tıkamak mümkün değildi. Bu yüzden çarkları yarı yarıya suya batan Scotia seyrine bu şekilde devam etmek zorunda kaldı. Gemi o sırada Clear adasının üç yüz mil açığındaydı. Liverpool'u büyük ölçüde endişelendiren üç günlük bir gecikmeden sonra Scotia şirket havuzuna giriş yaptı. Mühendisler hemen kalafata çekilen Scotia'yı ziyaret etmeye başladılar ve gözlerine inanamadılar. Su kesiminin iki buçuk metre altında ikizkenar üçgen şeklinde düzgün bir yırtılma mevcuttu. Sac levhadaki delik kusursuz bir netlikteydi. O kadar ki zımbayla dahi bu kadar temiz bir şekilde delinemezdi. O halde bu deliği açan delici alet sıra dışı bir yapıya sahip olsa gerekti. Bu alet olağanüstü bir güçle fırlatıldıktan ve bu şekilde dört santimetrelik bir levhayı deldikten sonra geriye doğru ve gerçekten de açıklanamaz bir hareketle kendiliğinden geri çekilmiş olmalıydı. İşte kamuoyunu yeniden ateşlendiren son olay buydu. Nitekim o andan itibaren belirlenmiş nedenlere bağlanamayan bütün korkunç deniz kazaları canavara atfedildi. Bu fantastik hayvana ne yazık ki hatırı sayılır sayıdaki bütün bu deniz kazalarının sorumluluğu yüklendi. Zira Bureau Veritas tarafından her yıl kayıp olarak kaydedilen üç bin gemi içinde haber alınamadığı için bütün yüküyle ve yolcularıyla kaybolduğu varsayılan buharlı ve yelkenli gemilerin sayısı iki yüzü buluyordu. İşte böylece haklı olarak ve haksız yere bu gemilerin kayboluşundan canavar sorumlu tutuldu. Ve canavar sayesindedir ki çeşitli kıtalar arasındaki ulaşım gittikçe daha tehlikeli hale geldiğinden kamuoyu nihayet dile geldi ve denizlerin bu korkunç balinadan her ne pahasına olursa olsun temizlenmesini kesin ve net bir dille talep etti.
Birinci Kısım, ikinci Bölüm. Lehte ve Aleyhte. Bu gelişmelerin yaşandığı dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nde yer alan Nebraska'nın çorak arazisinde gerçekleştirilen bilimsel bir keşiften yeni dönmüştüm. Paris Doğa Tarih Müzesi bünyesinde sahip olduğum yardımcı profesör sıfatımdan ötürü Fransız hükümeti bu sefere beni yollamıştı. Nebraska'da altı ay geçirdikten sonra Mart ayının sonuna doğru çok değerli koleksiyonlar yüklenmiş vaziyette New York'a geldim. Fransa'ya dönüş tarihim Mayıs'ın ilk günleri olarak belirlenmişti. Dolayısıyla ben de bu tarihi beklerken kendi mineralojik, botanik ve zoolojik zenginliklerimi sınıflandırmakla meşguldüm. İşte Scotia olayı tam bu sırada meydana geldi. Gündemdeki meseleden eksiksiz şekilde haberdardım. Zaten haberdar olmamam mümkün müydü? Bütün Amerika ve Avrupa gazetelerini tekrar tekrar okumuş fakat bir sonuca varamamıştım. Bu gizem kafamı kurcalıyordu. Bu konuda herhangi bir fikir oluşturmanın imkansızlığı içinde bir uçtan öbür uca gidip geliyordum. Denizlerde bir şey dolaşıyordu. Bundan kimse şüphe edemezdi. Buna inanmayanlar Skotya'daki yaraya parmak basmaya davet ediliyordu. New York'a geldiğimde mesele iyice alevlenmişti. Pek de yetkin olmayan birkaç kişi tarafından öne sürülen yüzen adacık, ele geçirilemez kayalık varsayımı artık tam olarak bertaraf edilmişti. Nitekim söz konusu kayalığın içinde bir makine olmadıkça bu kadar olağanüstü bir hızla nasıl yer değiştirebilirdi ki? Aynı şekilde yüzen bir omurga, devasa bir enkaz varsayımı da yine yer değiştirmede gözlemlenen hız nedeniyle reddedilmişti. Geriye iki olasılık kalıyordu ki bu iki olasılık birbirinden çok ayrı iki taraftar grubu oluşturmuştu. Bir yanda muazzam güçte bir canavarın var olduğunu iddia edenler, diğer yanda aşırı bir motor gücüne sahip bir denizaltı gemisinin var olduğunu iddia edenler. Ancak her ne kadar kabul edilebilir olsa da bu son varsayımın eski dünyada ve yeni dünyada yapılan araştırmalardan sonra ayakta kalması mümkün değildi. Sade bir vatandaşın böyle bir mekanik aygıta sahip olması pek olası değildi. Bu kişi bu aygıtı nerede ve ne zaman inşa ettirebilir, bu aygıtın yapımını nasıl gizli tutabilirdi ki? Sadece bir hükümet böyle tahripkar bir aygıta sahip olabilirdi. İnsanoğlunun beyin gücünü, silahların gücünü artırmak için kullandığı bu korkunç zamanda, bir devletin diğerlerinin haberi olmadan bu korkunç aygıtı denemeye tabi tutmuş olması mümkündü. Chassepot tüfeklerinden, torpidolardan, denizaltı koçbaşlarından sonra nihayet dünya tepki veriyordu. En azından ben öyle umuyordum. Fakat yine savaş aygıtı varsayımının da hükümetlerin verdiği beyanatlar karşısında tutunması mümkün değildi. Burada kamu menfaati söz konusu olduğundan ve okyanus ötesi iletişim hatları bundan zarar gördüğünden hükümetlerin bu konudaki dürüstlüğünden şüphe edilemezdi. Kaldı ki kamuoyunun böyle bir denizaltı gemisinin inşasını gözden kaçırmış olduğuna inanmak nasıl mümkün olabilirdi?
Bu koşullarda bir şahıs için bile böyle bir sırrı muhafaza etmek çok zorken, bütün eylemleri rakip güçler tarafından inatla takip edilen bir devlet için şüphesiz iyice imkansızdı. Böylece İngiltere'de, Fransa'da, Rusya'da, Prusya'da, İspanya'da, İtalya'da, Amerika'da ve hatta Türkiye'de yapılan araştırmalardan sonra bir denizaltı monitörünün varlığına dair varsayım kesin olarak bertaraf edilmiş oldu. Bu durumda popüler basının sürekli alaylarına rağmen canavar varsayımı geri geldi ve bu yolda insanların hayal gücü kendini kısa sürede fantastik bir balık bilim anlayışından yola çıkılarak oluşturulabilecek en saçma fantazilere kaptırdı. New York'a geldiğimde pek çok insan söz konusu fenomen hakkında fikrimi sorarak beni şereflendirdi. Fransa'da geçmişte geniş denizaltı yataklarının gizemleri başlıklı dört sayfalık formada iki ciltlik bir eser yayımlamıştım. Özellikle bilim dünyasının tadına vardığı bu kitap, beni doğa tarihinin bu oldukça karanlıkta kalan kısmı üzerinde bir uzman haline getiriyordu. Dolayısıyla bu konuda benim fikrime danışıldı. Olayın gerçekliğini inkar edebildiğim sürece mutlak inkar tutumumda direttim. Ancak sonunda köşeye sıkışınca kendimi kesin bir dille ifade etmem gerekti. Hatta New York Herald, Paris Müzesi'nde Profesör saygıdeğer Pierre Aronnax'ı bu konuda ne olursa olsun bir görüş beyan etmeye davet etti. Bu talebi yerine getirdim. Suskun kalamadığım için konuştum. Meseleyi bütün açılardan siyasi ve bilimsel olarak ele aldım. Burada gazetenin otuz Nisan tarihli sayısında yayımladığım, bilgi bakımından son derece zengin olan makalemden bir bölüm aktaracağım. Böylece, dedim makalemde, çeşitli hipotezleri tek tek inceledikten ve başka her türlü varsayımı bertaraf ettikten sonra, aşırı güçlü bir deniz hayvanı ile karşı karşıya olduğumuzu ister istemez kabul etmek zorundayız. Okyanusun geniş derinlikleri bizler için tamamen meçhul. Buralarda sondaj yapılması imkansız. Bu iyice derinlerdeki uçurumlarda neler olmaktadır? Su yüzeyinin on iki veya on beş mil altında hangi canlılar yaşamakta ve bunlar nasıl yaşayabilmektedir? Bu hayvanlar nasıl bir organizmaya sahiptir? Bu konuda tahminde dahi bulunamıyoruz. Yine de bana yöneltilen problemin çözümü bir ikilem şeklinde ortaya konulabilir. Ya gezegenimizde yaşayan bütün canlı çeşitlerini tanıyoruz ya da tanımıyoruz. Şayet hepsini tanımıyorsak, şayet doğa balık bilim alanında hala bizden bir şeyler saklıyorsa, sondaj yapılamayan katmanlarda yaşayan ve herhangi bir olay, bir fantezi veya tabiri caizse bir kapris sonucunda uzun aralıklarla okyanusun üst seviyelerine taşınan, temel olarak çukurda yaşamaya elverişli bir yapıya sahip yeni türlere ve hatta yeni cinslere mensup balıkların veya balinaların varlığını kabul etmekten daha mantıklı bir seçenek bulunmamaktadır. Şayet bunun tam aksine hali hazırdaki bütün türleri tanıyorsak, o zaman söz konusu hayvanı zorunlu olarak önceden sınıflandırılmış deniz canlıları arasında aramamız gerekir ve bu durumda ben dev bir narvalin varlığını kabul edebilirim.
Bayağı narval veya deniz gergedanı genellikle altmış ayaklık bir uzunluğa erişir. Bu uzunluğu beş ile hatta on ile çarpın. Bu balinaya boyuyla orantılı bir kuvvet atfedin. Saldırı silahlarını artırın. İşte size karşı karşıya olduğumuz hayvan. Böyle bir hayvan Shannon'ın subayları tarafından tespit edilen boyutlara, Skotya'daki deliği açacak güçte bir uzva ve bir buharlının omurgasına zarar verecek kuvvete sahip olacaktır. Nitekim narval bir çeşit fil dişi kılıca, kimi doğa bilimcilerin tabiriyle bir baltalı mızrağa sahiptir. Bu çelik kadar sert tek bir diştir. Bu dişlerden bazıları narvallerin daima büyük bir başarıyla saldırdıkları balinaların gövdelerine saplanmış olarak bulunmuştur. Daha başkaları bir fıçıyı delen matkap gibi bir uçtan bir uca deldikleri gemilerin karinalarından güçlükle çıkartılmıştır. iki metre yirmi beş santimetre uzunluğa, kök kısmındaysa kırk sekiz santimetre genişliğe sahip bu savunma silahlarından biri bugün Paris Tıp Fakültesi Müzesi'nin elindedir. Öyleyse şimdi bu silahın on kat daha güçlü olduğunu, hayvanınsa on kat daha kuvvetli olduğunu varsayın ve bu hayvanı saatte yirmi millik bir hızla hareket ettirin. Kütlesini hızıyla çarpın. İşte o zaman gerçekleşmiş olan türden bir felakete neden olabilecek bir çarpışma yaratabilirsiniz. O halde daha fazla bilgiye sahip olana kadar şahsi kanaatim, bir baltalı mızraktan ziyade hem kütle hem motor gücü olarak denk olduğu zırhlı fırkateynler veya savaş koçları gibi gerçek bir mahmuza sahip devasa boyutlarda bir deniz gergedanı yönünde olacaktır. Söz konusu açıklanamaz fenomen işte bu şekilde açıklığa kavuşturulabilir. Tabii şayet fark edilen, görülen, hissedilen ve sezilen her şeye rağmen durum büsbütün başka değilse, ki bu da son derece mümkün. Bu son cümleyi korkaklığımdan eklemiştim. Ancak profesör olmamın verdiği saygınlığı bir yere kadar korumak istiyor, bir şeyle alay ettikleri zaman tam eden Amerikalılara çok fazla malzeme vermemeye çalışıyordum. Kendime bir kaçış yolu bırakmıştım. Oysa temelde canavarın varlığını kabul ediyordum. Makalem hararetle tartışıldı ve bu durum makalenin büyük bir yankı uyandırmasını sağladı. Makalem kendine belli sayıda taraftar buldu. Zaten sunduğu çözüm hayal gücünü alabildiğine özgürlük tanıyordu. İnsan zekası doğaüstü canlılara dair yüce kavramlardan çok hoşlanır. Deniz ise bu tür kavramların oluşturulması için en güzel araç, bu tür devlerin üreyip gelişebileceği yegane mekandır. Bunların yanında fil veya gergedan gibi kara hayvanları cüce kalır. Büyük su kütleleri bilinen en büyük memeli türlerini barındırmanın yanı sıra, belki de eşi benzeri olmayan boyutlarda yumuşakçalara, yüz metrelik ıstakozlar veya iki yüz tonluk yengeçler gibi bakması dahi ürkütücü deniz kabuklularına ev sahipliği yapmaktadır. Neden olmasın ki? Tarih öncesi çağlarda çeşitli jeolojik dönemlerde yaşamış kara hayvanları, dört ayaklılar, dört elliler, sürüngenler ve kuşlar devasa kalıplarda yaratılmıştı. Yaradan bunları muazzam bir kalıptan dökmüş, zamansa bu kalıbı gittikçe küçültmüştü.
Dünyanın çekirdeği neredeyse sürekli olarak değişime uğrarken asla değişmeyen denizler o meçhul derinliklerde başka çağlara ait bu devasa canlılardan bazılarını muhafaza ediyor olamaz mı? Deniz kendi bünyesinde yılları yüzyıllara, yüzyılları bin yıllara tekabül eden bu devasa türlere ait en yeni varyeteleri gizliyor olamaz mı? Fakat kendimi benim gibi birinin kurmaması gereken hayallere kaptırıyorum. Zamanın benim için korkunç gerçeklere dönüştürdüğü bu boş düşlere bir son vermem gerek. Tekrar söylüyorum. O sırada fenomenin doğasına dair genel bir kanaat oluşmuştu ve halk, efsanevi deniz yılanlarıyla hiçbir ilgisi olmayan mucizevi bir canlının varlığını itiraz etmeden kabul etmişti. Ancak kimileri ortada sadece çözülmesi gereken salt bilimsel bir problemden başka bir şey görmezken, özellikle Amerika'da ve İngiltere'de daha somut düşünen başkaları okyanus ötesi iletişim hatlarını güvence altına alabilmek adına okyanusu bu korkunç canavardan temizlemek gerektiği kanaatindeydi. Sınai ve ticari gazeteler meseleyi esas olarak bu bakış açısından ele alıyordu. The Shipping ve Mercantile Gazette, Lloyd, Yolcu Gemisi, Denizcilik ve Sömürgecilik dergisiyle prim fiyatlarını yükseltmekte tehdit eden sigorta şirketlerine bağlı bütün gazeteler bu noktada hemfikirdi. Kamuoyu fikrini beyan ettikten sonra Birleşik Devletler harekete geçen ilk ülke oldu. New York'ta Narval'in peşine düşmek üzere çıkılacak bir seferin hazırlıklarına başlandı. Çok süratli bir fırkateyn olan Abraham Lincoln, olabilecek en kısa sürede denize açılabilecek duruma getirildi. Bütün silah depolarının kapıları, fırkateyninin silahlandırılması için canla başla seferber olan kumandan Farragut'un önünde açıldı. Tam canavarın peşine düşme kararı alınmıştı ki canavar bir türlü ortaya çıkmaz oldu. Zaten bu hep böyle olur. İki ay boyunca kimse canavardan bahsedildiğini duymadı. Hiçbir gemi ona rastlamadı. Sanki tek boynuz kendi aleyhine girişilen komplonun farkında gibiydi. Bundan o kadar çok bahsedilmişti ki, hem de Atlantik ötesi telgraf hattı üzerinden. Nitekim bazı şakacılar, kurnaz keratanın bir telgrafı ele geçirdiğini ve bunu kendi lehine kullandığını öne sürüyordu. Ortada çok uzaklara yapılacak bir sefer için silahlandırılmış ve dehşet saçan av aletleriyle donatılmış bir fırkateyn vardı ve kimse onu nereye yönlendirmek gerektiğini bilmiyordu. Sabırsızlık had safhaya ulaşmıştı ki, iki Temmuz'da San Francisco hattında Kaliforniya'dan Şangay'a gitmekte olan bir buharlı geminin söz konusu hayvanı üç hafta önce Pasifik Okyanusu'nun kuzey sularında görmüş olduğu öğrenildi. Bu haber müthiş bir heyecan dalgası yarattı. Kumandan Farragut'a yirmi dört saatlik bir mühlet dahi tanınmadı. Erzak yüklendi, geminin ambarları kömürle dolduruldu. Mürettebatta tek bir kişi dahi görevini yerine getirmekte kusur etmedi. Geriye sadece geminin kazanlarını ateşlemek, ısıtmak ve yola çıkmak kalmıştı. İnsanların yarım günlük bir gecikmeye dahi tahammülleri yoktu. Zaten kumandan Farragut'un tek isteği de buydu. Abraham Lincoln'ın Brooklyn rıhtımını terk etmesine üç saat kala şu mealde bir mektup aldım. Bay Aronnax, Paris Müzesi'nde profesör, Fifth Avenue Hotel, New York.
Beyefendi, eğer Abraham Lincoln'ın seferine katılmayı arzu edecek olursanız, Birleşik Devletler Hükümeti Fransa'nın bu girişimde sizin aracılığınızla temsil edilmesini sağlamaktan büyük bir zevk duyacaktır. Kumandan Farragut size bir kamara tahsis etmiş bulunmaktadır. Saygılarımla. J B Hobson, Donanma Bakanı.